Bu e, beyin kanaması değil mi hocam?
Beyin kanamalı bir hastanın ameliyat sonrası görüntüsü bu.
Hı hı.
Şurada gördüğümüz olduğu gibi şu beyaz yapı beynin kemik yapısı, beyni koruyan bir yapı. Burada ameliyatla kemiğin kendisi alınıyor, kaldırılıyor, kanama boşaltılıyor.
Hı hı.
Boşaltıldıktan sonra beyin kanamalarında bizim ilk hedefimiz önce hastayı yaşatmaktır.
Evet.
Arkasından da en az sekel dediğimiz en az hasarla günlük hayata kazandırabilmektir. Burada beyin kanaması olduğu zaman hastada beyin kanamasının şekline göre bu bir intraserebral kanamanın ameliyat sonrası görüntüsü. Bazı kanama şekilleri vardır ki diğer slaytlarımızda onları göreceğiz. Onlarda da kafa travmalarında veya kanda e, aspirin, kumadin, Plavix benzeri ilaçları kullandıkları zaman subdural kanama adını verdiğimiz bir kanama şekli ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Beyin zarıyla beynin arasında oluşur. Burada da genel olarak insanlarda e, çok basit bir kafa travmasıyla veya alkol kullanımıyla veya insanların kullandığı o bahsettiğim antiagregan ilaçların kullanımıyla bu tarz bir kanamayı görebilmekteyiz.
Aa.
Subdural kanama olarak adı geçer.
Ne diyoruz hocam? Kötü alışkanlıklar gerçekten hani sağlığımıza zarar verir diyoruz ya, bakın böyle kötü bir e, duruma da yol açabiliyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle bu tür kanamalarda insanlar ilk çekilen tomografide bir şeyim yoktu.
Hı hı.
Atlamışlar mı acaba? Neden o gün görmediler diye bir soruyla karşımıza gelirler. Onlarda biz şunu söyleriz. Buradaki kanama küçük küçük, tıpkı bir musluğu açtığınız zaman ufak damlalarla bir bardağın veya tasın içine suyun dolması gibi düşünün lütfen. Zaman alıyor. Zaman aldığı için bir anda felçlik de karşınıza çıkmıyor. Kafa travmasından sonra veya o ilaçlara bağlı kullanımdan kaynaklanan subdural kanamalarda yirmi gün, bir ay sonra kişide konuşma bozukluğu gelişir.
Ah.
Unutkanlıklar gelişir, baş ağrısı gelişir. Bu mesela sol tarafta, sol tarafta kanama varsa sağ kolunuzda, sağ bacağınızda yürürken bir tarafa doğru dengesizlik yaşarsınız. Ve o tarafa doğru böyle düşüyor gibi hissedersiniz. Hatta düşersiniz. İnsanlar sizi tutarak getirirler. İşte bu bir felçliktir. Konuşamama veya yüzünüzün bir tarafa doğru kayması, bunların hepsi birer felçliktir.
Felç. Evet.
Felçlik denilirken kavram olarak açmak isterim.
Buyurun.
İnsanlar genelde sadece kol ve bacağın felçliği olarak görüyor. Hayır, gözünüzü istemli olarak bir tarafta kapatıp diğer tarafta kapatamıyorsanız bu da bir felçlik. Konuşmanızda bozukluk varsa bu da bir felçlik. Yüzünüzün bir tarafa doğru kayması varsa bu da bir felçlik. Yani felçliğin farklı şekilleri var.